Merhabalar, ben Buse Yılmaz Şen. Üsküdar Üniversitesi Pedodonti yani Çocuk Diş Hekimliği Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak hizmet veriyorum. Bugün sizlere çocuklarda erken süt dişi kaybının kalıcı dişlere olan etkisi isimli bir konudan, bir durumdan bahsedeceğiz. Süt dişlerinin temel fonksiyonları çiğneme, konuşma, besinleri öğütme, alttaki kalıcı dişlerin yeri için pozisyonu ayarlama gibi görevleri mevcut. Süt dişleri erken kaybedildiği zaman öncelikle o bölgede bir yer kaybı söz konusu olabilir. Oradaki boşluk için yer tutucu dediğimiz küçük telden, demirden bazı plaklar veya e, takıp çıkarılabilen plaklar uyguluyoruz. Bunları uygulamadığımız zaman dental arkta yer kaybı olacaktır ve çocuğumuzun kalıcı dişi sürerken orada yanlış pozisyonda çıkmasına sebep olacaktır. Aynı zamanda ilgili bölgede çiğneme fonksiyonunda yetersizlik görülecektir. Yine çocuk eğer dişlerini sadece arka bölgeden değil ön bölgeden kaybettiyse, yani süt dişlerinin dördünün birden çürük veya travma sebebiyle kayboldu, kaybolduğunu hayal edin. Bu çocuk konuşurken S, S gibi sesleri çıkarmakta güçlük yaşayacaktır. Yani süt dişlerinin erken kaybedilmesi fonksiyon ve çiğneme dışında çocuğun konuşmasına bile etki eden bir faktördür. Bu durum çocuğun e, sosyal ortamda, kreşte, okulda yine psikolojik olarak etkilenmesine sebep olabilir.